Beni abla doldurmuş. Onu fark ettim. Babam bulduğu gün geldi yanıma.
Ah bak.
Sarıldı bana, dedi bulacağım ben dedi katilini dedi. Beraber dedi araştıracağız dedi. Bulmadan önce beraber geldik. Karakola gittik. Gözümün içine baka baka yalan söylemiş.
İyi
Burada.
Kafir seni.
Abla senden çok sağ ol.
Bunun üstüne yıkacaktı.
Bunu yakacaktı işte.
Teşekkür ederim senin için. Kime ne söylediysem de özür dilerim.
İşte Tuncay almış olacaktı arabayı. Tuncay da normalde Tuncay arabayı vermezken Tuncay'ın izi çıkacaktı.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki tane de elindeki silahla buna havaya ateş açtırsa gel kuş vuralım diye.
Evet, evet.
Temizle bakalım, temizleyebilirsin.
Ama Allah izin vermedi. Bak kendi evi ocağı darmadağın oldu. Kimse için hainlik düşünmüyor. Daha düne kadar adama inanıyor. Kafir nasıl geldin o eve?